Aa, yatakta uyumak gibisi yok be. Ama uyanmanın da zamanı gelmiş. Gidip biraz yemek yiyeyim bari. Kim ulan bu sabah saatte kapımı çalan? Var var komşu. Tarım alanında bol bol meyve sebze var. İstediğin kadar alabilirsin. Gidip komşuya biraz sebze toplayayım bari. Biraz şundan alayım. Sonra gidip biraz bundan alayım. Biraz bundan, biraz da bundan. Komşuyken en güzel şeyleri toplamaya çalışıyorum be. Böyle komşuluk da siz hayatta görmediniz be arkadaşlar. Neyse, son meyvelerimizi, sebzelerimizi de alalım ve gidelim buradan. Al komşu, güle güle kullan, güle güle ye bari.
Teşekkürler komşu.
Ne de olsa komşular böyle zamanlar içindi. Biraz karpuz alayım, sonra evde yiyeyim. Çok acıktım ve çok yorgunum be bugünleri. Köyün sıkıntısından mıdır, benim sıkıntımdan mıdır ya? Neyse biraz yiyeyim yemek. Öyle değil mi annem? Dedem benim böyle sıkıntılı zamanlar geçirmemişti. Birazcık kimya laboratuvarında çalışmak istedim o. İçimden böyle böyle şeyler geçmekte her gün. Apayrıca. Neyse biraz çalışayım. En son nerede kalmıştık bir onu da kontrol edeyim. Heh. Redstone tozunda kalmıştık. Redstone tozu ile ilgili son çalışmaları yapayım. Galiba bu redstone tozunun altın madeniyle küçücük bir alakası var. Çok büyük bir alakası olmasa da küçücük bir alakası. Çünkü yapılan bir sürü alet ve eşyalarda redstone'la altın gerekmekte. Sanırım yeni bir şey bulmaya çok yakınım galiba. Dedem gibi bir bilim adamı olmak için çok yakınım. Yaşasın bilim! Birazcık çalışmaya devam edeyim ve daha sonra sonuca bakayım.
Birazcık şundan alsak, Blaze tozu ve redstone tozun tepkimesine baksak. Hayır, böyle bir şey asla olmadı. Tıklama da bile olmadı. Neyse, bir şey bulamadım. Böyle şanssızlık mı olur? Galiba oluyormuş. Ama yine de bir sürü ipuculara sahibim. Örneğin altın, Netherite'den sonra en ağır ikinci maden. Redstone'la alakası var. Elektriği geçirmekte. Özellikle Nether'de piglinler için dev değere sahip. Ama yeterli değil. Daha çok şey bulmalıyım. O yüzden biraz dinlenmeye ve enerjimi toplamaya ihtiyacım var. Öf anne, öf, birazcık yemek yap. Ben de burada.
Sessizlik! Zombiler, buraya uzun süre sonra toplanmamızın sebebini bilenler bilmeyenlere anlatsın. Çünkü onlarla şimdi uğraşamam. Bildiğimiz üzere uzun zamandır hiçbir şey yapmadan sadece kendi kendine yeten bir topluluk olduk. Ama yiyecek toplamakta geçen gün azalmakta. Bunun önlemini almanın bir yolunu bulmak zorundayız. Fikri olan varsa bana hemencecik söyleyebilir. Evet, fikri olan var mı aranızda? Çabuk bana söyleyin. Muhteşem zombi hekimleri.
Galiba zamanı geldi galiba.
Mantıklı düşünce. O yüzden yarın yeni oylama yapmalıyız. Çünkü bunu ben değil halkımız belirlemeli. Oh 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 oh.